İstanbul bizim vizyon şehrimiz. Yani Türkiye'nin imajı İstanbul'la dünyaya farklı bir biçimde yansımalıdır. Bunu başarmalıyız. Bunu benden önce rahmetli Özal İstanbul'a özenle yüklendi. Ve adeta İstanbul Belediye Başkanı gibi o dönemde çalıştı. Yani zaman tahsis etti, imkan tahsis etti. Ha tabii neler oldu neler olmadı ben onun üzerinde durmayacağım. Onu İstanbul halkı zaten değerlendirmesini 5 yılın sonunda yaptı. Ama şu anda bizim bir durumumuz var. O da şu. Mesela o dönemde ben hep söyledim bunu meydanlarda. Benim arkamda da dedim eğer bir Özal olsaydı İstanbul'u şu anda getirdiğimiz noktayı 3'e katlardık dedim. Ben çünkü muhalefetle çalıştım. Ben mesela kredi alamadım. Kredi buldum ama hazine teminatı verilmediği için kalkıp da o krediyi ben hayata geçiremedim.
Şimdi Özal siz olacaksınız.
Temennim odur. Aşmam lazım. Eğer sadece Özal olursam başarılı olamam. Aşmam gerekir ki başarılı olayım. Mesela ben bir Tuzla Harem olayının projesini kendi imkanlarımla çizdirdim. Ama maalesef bulduğum krediye onay gelmediği için Tuzla Harem'i yapamadık. Ama şu anda çoktan bitmiş olacaktı ve Anadolu yakasında bir defa ulaşım sıkıntısı diye bir şey olmayacaktı.